Hepinize merhaba arkadaşlar. İspanya Kupası'nda adım adım final ilerliyoruz. Rakibimiz Valencia. Bu kura önceden açıklanmıştı ve Sevilla Real Sociedad'a 3 atıp kendi adını neredeyse finale yazdırdı. Yani kapıyı normalde millet aralar, bunlar komple açtı, sadece adım atması kaldı. Öyle de söyleyebilirim. Ama biz kendi maçımıza odaklanacağız. Sevilla'ya sıra finalde gelir. Yeter ki şu Valencia'yı geçelim. Rakip Valencia. İspanya'da, deplasmanda, kupada mücadelemizi yapacağız. Ve ben 92 ova artık yavaş yavaş veda edeceğim. Yani 92 ortalamanın sonuna geliyorum. Gelişme aşamam çok uzun sürüyor. Nedeni de zaten biliyorsunuz. Özellikler gelişmiyor. Fazla da bir şey beklemeyin. Ama şöyle bir olay var. Takımın gördüğünüz gibi en değerli parçası da benim. Neymar gitti, ortalık bana kaldı. Tanıdık atmosferde Estadio Mastella'da bugün Valencia'yı yenmek istiyoruz. Yani normalde Valencia'nın yenmesini ben isterdim. Bunu biliyorsunuz. Ama bugün onları üzme vakti. Boynumun bükük olduğuna bakmayın. Neymar'ın gittiğine üzüldüğüme falan sanmayın. Şu an sadece maça odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden konsantremi bozmamaya çalışıyorum. Hadi Eriksen'im, hadi aldığın gibi ver. Güzel de verdin. Mascherano iyisin, harikasın. Sen değilsin. Sen değilsin Gomez. Oraya top açılır mı oğlum? Oraya top açıl. Obo. Yakındı lan. Bir an dedim kaleye doğru gidiyor. Aa dedim girici. Aa kornermiş. Kime çarptı lan o top orada? Ben Eriksen topu direkt dışarı vurdu sanmıştım ama meğer birine çarpmış top. Yine de problem yok. Her zaman olduğu gibi kornerden rakip takım bize kontra yapma peşinde. Buna alıştık ama. Bu sahne pek de yabancı gelmiyor. Oha, Laval'ı ne ara aldınız arkadaş? Siz Laval'a bak. Adam Türkiye Ligi'nde kendini kanıtlamış, ispatlamış. Ama ispatlarken de biraz abartmış. Kardeşim oradan gol mü olur ya? Sen bizi ne sandın ya? Aferin oğlum, aferin, çok iyi kovaldın. Yap bir hamle, al şu topu artık ama yani. O kadar müdahaleye, hamleye topu alman lazımdı sanki be oğlum. Yalnız kale önünde de 18 yayından rahat vurdurmayın beyler bu kadar ya. Herif elini kolunu sallaya sallaya geliyor, şut çekiyor. Yani parayı o korkutan bir isim. Tanıyorsunuz. Baskı, baskı, baskı. Al oğlum, koy omzu al, koy omzu al. Sekmiyor, sekmiyor. La Pique ne yaptın gözünü seveyim Pique ya. Ya resmen adam bilardo topuna Pique yapar gibi topu kafasıyla aşırttı ya lan. Ya 40 yıl düşünsem Laval'dan bu şekilde gol yiyeceğimi ve Valencia'da oynarken gol yiyeceğimi hayatta düşünemezdim. Bizim Pique topa kafa vurmak yerine topu aşırttı lan. Kaçırma aslanım, kaçırma aslanım. Çok güzel, iyi takip ettin. Tamam tamam, ben de geldim. Ben de geldim, ben ona müdahalemi yaparım. Yok öyle, yok öyle. Benim adamım kaçırsa bile ben çıkar o topu. Artık forvet, defans, kale ne ararsa her yerde oynuyoruz.
Well, the defenders
Luis Suarez de hedefi kaçırıyormuş.
this kind success
Zaten tuttursa şaşarım. Ayda yılda bir adam gol atıyor.
really have kept him quiet between.
That is half time. The first leg
Laval tribündeki amcasına topu gönderdi. Ve bu adam bana gol attı. İlk yarıda burada bitti. Çok güzel maç geçiyor. Vallahi keyifli keyifli. Hadi oğlum, hadi artık şu topun peşinden koşacağınıza bir alın, bir hamle yapın ya. Ne kadar büyük boşluklar veriyoruz beyler ya. Dikkat dikkat, sekmiyor sekmiyor oğlum. Aferin lan Douglas. Güzelsin güzelsin. Çıkartma onu Messi. Messi boyu kısa. Messi'nin boyu kısa. O top hayatta yetişemez. Vallahi kupada ilk maçta bir avantajlı skor dedik. Seviyeye meydan okuduk. Finalde görüşürüz dedik de pek durum öyle olacak gibi durmuyor yani. Pozisyonumuz yok ya. Maçın başında o Eriksen'in nasıl vurduğunu anlamadım. Şutu bitti.
News. It is
Bizim bütün hikayemiz bitti abi. Zaten top ortada geçiyor baya baya. Yalnız güzel top lan. Mascherano yürü. Olmaz. Gol mol olmaz abi. Gol mol olmaz. Ya kimse iki adım koşmaktan anlamıyor ya. Anlamıyor. Aciz adamlar ya. Vallahi aciz adamlar abi. Gözünüzü seveyim ya. Kaleciyle karşı karşıya kalacaksın. Yardır git. Niye duruyorsun, pas veriyorsun ya? Hadi veriyorsun, Messi ne yapıyor? Messi de şut çekiyor. O da aynısını yapıyor. Sen de çek bari en azından. Yakındasın ya. Sen çek gibi işe yarar belki o top. Ya böyle giderse biz bu sağdan vallahi ya 2'yi yeriz ya da bu skora razı olur gideriz. Ne olacaksa da artık 50 Bertal orada belli olur. Yani hiç gol atmaya yönelik bir oyunumuz yok ya. Yaklaş abim orada, yaklaş. İçeridekilere dikkat beyler. Hadi aslanım. Ya hocam orada bak inceden bir engelleme var ya. Dikkat et bu tarz pozisyonlara. Lavala dikkat. Lavala dikkat. Ya da vursun ya, boş ver. Uzaktan vuramıyor. Yakından zımbalıyor da uzaktan yemiyor yemiyor. Çocuk yakın mesafeci demek. Büyük ihtimalle kendini o şekilde Valencia'ya ispatladı. Ama yine de şu Laval'ın oyun tarzı bizim orta sahadaki oyunculardan daha çok iş yapıyor arkadaş. Yine de problem değil. Hadi lan Suarez. Suarez!
Turned it aside.
İyi, en azından hedefi kaçırmadı. Bu da bir gelişme. Bu da bir gelişme. Dakika 76 oldu ve yavaş yavaş yüklenmeye başladık. Belki bir umut. 90'a kadar bir gol sığdırırız mı?
Here's Medran.
Sığdıramayız da. Umut sürsün. Umut sürsün. Umutu da kaybetmeyek. Güzel pas Rafinha. Hadi Eriksen'im. Hadi Eriksen'im. Oyun ortaya çok güzel. Harikasın. Beyler bir ortadan koşu. Ortaya koşu. Ortaya koşu. Suarez. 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 İşte bu lan. Yapman gereken bu abi. Yani çok zor değil. Vallahi zor değil. Araya bir koşu. Koşunun devamında usta bir bitiriş. Ya bizim Suarez'imiz bunu yapar bak. Ben bunu defalarca söylüyorum. Suarez vurmuyor. Vurmadığı için gol mol atamıyor abi. Sürekli diyoruz ona ya. Kaleciyle karşı karşıya mı kaldın? Uzak köşe, yakın köşe fark etmez. Sen vur. Devamı gelir, devamı gelir. Sen bitirici adamsın. Bak abi 10 numara pas.
Alves çaresiz yanından bıraktı köşeye ya. Bu kadar basit bir şeyi zorlaya zorlaya yapmaya çalışıyoruz. Aferin beyler, işte böyle ya, baskı hata getirir oğlum. Defans da ofans da fark etmez. Siz yakın oynayın adamlarınıza, bak yakın oynayın adamlarınıza. Dikkatli. Oh, çok güzel açtınız önüne. Harikasınız beyler. Harikasınız beyler. Çok güzel müdahale. Temiz. Temiz müdahale. Ben de ben. Samper'im bende ama. Yani sen niye kasıyorsun ki abim kendini, ne gerek var? Ben de yatacağım alacağım. Ya arkadaş. Çocuk geliyor yardım etmeye. İyi hoş güzel bak. Bunu takdir ettim. En azından dönen topa bir müdahale yapmaya çalışıyor. Yardır Messi'cim. Gördüm seni, yardır oğlum. Hadi lan Messi. İndir. Vallahi indirdi diyecektim de adam indirmiş. Oğlum adama yakın oynayacaksın. Gözünü sevdiğim adama yakın oynayacaksın ya. Herif sağda bekliyor. Sen hala taç atanın önündesin. Kapat önünü. Vurmasın abi, bu kadar rahat vurdurmayın adamlara. Al şu topu. Hadi Hasan. Lan kısa düştü. Pardon. Pardon Eriksen'cim. Pardon, kusura bakma, hata bende. Acele ettik. Aslında bir an tereddüte düştüm. Ben çıksam mı diye de önümü de kapattılardı. Riske de etmeye değmez. En azından bir bir alalım. El Libertador'da biz bu işi çözeriz diye bir umut var içimde. Umut var da nasıl bir umut onu da siz bana sorun işte. Gördüğünüz gibi bütün olay orada. Adamların kaleye bulan şutu bizim şutumuz kadar. Bugün rakip Villarreal ama daha da önemlisi gördüğünüz gibi 93 ov olmaya başardım ve ortalamamı bir tık daha yükselttim. Yani adım adım 99'a demek çok istiyorum aslında. Olur muyum? Yemez. Öyle bir dünya yok. Kaç maç sonra zar zor 93 olmayı başardım. Öyle bir ihtimal yok. Kendimizi kandırmayalım. Kendi sahamızda, yuvamızda bugün kazanmak istiyoruz. Villarreal engelini aşıp ligdeki puan farkını azaltmak adına ilerlemek, yolumuza kimsenin çıkmasına izin vermemek istiyoruz. Ben dualarımı ediyorum. Takım da hazır. Taraftar zaten her gün hazır. Ama ufak ufak bir maça hazırlık açısından ben şöyle sağ sol yapayım. Biraz gezeyim, tozayım, eğleneyim. Çimler bizim bozuk o yüzden. Ya hocam hadi bırak vursun ya. Sıkıntılı adam. Vallahi sıkıntılı adam ya. Frikik çocuk vurmuyor. Bak oraya sprey miprey de sıkmadı. Bir adım atmış ya, ne olacak? Ya insanlık hali. Hep yerimizde sayacak halimiz yok ki. Az biraz da öne doğru adım atmamız lazım değil mi? Öne doğru adım atıp topa çıkıp kafamızı vurmamız lazım beyler. Hadi oğlum şu sağa doğru biriniz koşu yapın. Oho, bizim Messi var ya ortada çok gezmeye bu aralar. Böyle bak abi, bir anda sağ top 10 numara Suarez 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 Suarez. Aa, penaltı geldi lan. Yani bu kadar bedava penaltı verilmez. Vallahi bu kadar bedava penaltı verilmez.
Bizim Suarez gibi bir yıldızın orada 2 saat o topu alıp o kadar hareket yapıp dönüp sonra penaltının başına geçip golü
Sometimes you can tell in the run-up.
atamaması bize çok pahalıya patlayacak. Vallahi çok pahalıya patlayacak. Oğlum hadi 6 pastan şut çekmiyorsun anlarım. O penaltıyı kime gönderdin be birader? Ya akrabalarına mı salladın? Ne yaptın lan? Topu biraz daha dibine girsen Camp Nou'dan, pardon El Libertador'dan top dışarı çıkacaktı lan. Messi'cim kaldırdın kafanı. Güzel de çevirdin oğlum. Gomez'im araya koşu alalım beyler. Hadi Samper'im. Samper'im düşüncen güzel de hızın yetersiz be oğlum. Vallahi hızın yetersiz. Ya o pas ben bile kaleden gelip araya girebilecek pas tarzında ya. Yalnız Gomez var ya mükemmel verdin lan pasını. Rakitic, Rakitic attı gene attı. Attı Rakitic attı. Taraftar yumruğunu gösteriyor. Bugün diyor kazanmak için diyor çıktık sahaya diyor. Bu taraftar diyor çılgınlar gibi sevinecek kardeşim diyor. Gomez yalnız hem ileride hem geride elinden geldiğince adam çalışıyor. Vallahi tebrik ediyorum ya. Bizim Suarez gibi değil. Topun başına bedavaya penaltı alıp dışarı vurmuyor. Gerçi Suarez'in de ben biraz hakkını mı yiyorum, hak ediyor mu? Onda da kararsızım ama yine de bence biraz daha bitirici olmalı. Siz ne düşünüyorsunuz tabi bilemem. Bu benim fikrim. Bir kişi bassın beyler, bir kişi bassın beyler. Hadi hadi. Aferin Martinez. İşte bu abi, tertemiz müdahale. Harikasın müdahale. Sakin, rahat, yavaş yavaş çıkın oğlum. Yavaş yavaş, kasmanıza hiç gerek yok. Yeter ki zaman oynayalım, skora yatalım ama sol tarafı da açık bırakmayalım beyler. Yani sol taraf tehlikeli bölge biliyorsunuz. Soldan gelen böyle riskli pozisyonlara bizi sokabiliyor. Ama pato atamaz. O kadar da rahat değil. Helal lan Rakitic var ya adam sonuna kadar zorladı be. Aslanım benim be. İşte istediğim benim futbolcu, oyuncu tarzı ya. Var ya böyle adamları koy takımına. İleride sana baskıyı yaptırtır, topu kazandırtmak için. Elinden geleni yapar. Hocam içeride mi dışarıda mı? Dışarıda. Tamam eyvallah. Messi bırak vurayım ben. Hadi lan. Yap bir güzellik. Gene mi verme? Ya bak abi köşe boş. Sen frikikçi adamsın ya. Nasıl kalecinin üstüne vuruyorsun? Vermiyor ki bana, bir tane de ben vurayım. Sevineyim ya. Orta kaçıyor. Orta kaçtı. Oğlum yapmayın yapmayın. Ne olur yapmayın lan. Aralara dikkat. Aralara dikkat abi. Oo. Süper pastı. Valla süper pastı. Yani ben ortadaki adama pas geliyor diye düşündüm ama arkadakini hiç dikkat etmemişim. Herif 10 numara görmüş. Görüş açısı güzel. Şut iğrenç. Yani böyle forvetler ondan sonra hocaları ekmeğinden eder.
Equaliser, or maybe
Abi adam sana daha ne atacak gözünü seveyim ya. O pas harcanır mı?
O pas harcanmaz, oradan da şut olmaz. Babam niye zora sokuyorsun beni? Zar zor çıkarttım lan topu. Belki de hayatımın en sağlam plonjenini attım şu an ya. Beyler hadi gözünü seveyim. Hadi şu tehlikeyi bir uzaklaştıralım oğlum. Arka arkaya bak, herifler çok tehlikeli gelmeye başladı. Önde baskı, önde baskı. Yaklaşıyoruz abi adamlara. Lan yumruğa çıkıyorum, arkamdan beni itiyorlar, ben de vuramıyorum yumruğu. Ondan sonra top taça gidiyor ya. Sıkıştırma oyunu. Ulan bir an var ya rakibe verdin sandım. Korktum lan. Bazen bizim çocuklar arada sıra öyle garip garip hareketler yapabiliyor. O yüzden korkmuyor da değil. Görmediniz tamam. Görmediniz. Onu görmediniz. Ben bu hatayı nasıl yaptım ya?
Keep on, keep on going.
Bir önceki pozisyonda yılın belki de kariyerimin en sağlam plonjenini atıp en bedavada golünü yedim. Yani bunların hepsi tamamen 5 dakika içinde oldu. Demek ki neymiş? Kalecinin her geçen dakikası önemliymiş. Öyle bir hareket yaptım diye sevinmeyeceksin, gaza gelmeyeceksin. Gaza gelirsen böyle adam sokar. Ulan ya, ulan ya. Kötü oldu, vallahi kötü oldu ha. Moralim çok bozuldu şu an. Yani çok sağlam bir plonjenle topu çıkarttım. Pozisyonu uzaklaştıramadık. Bir hata yaptık. Topu kaptırdık. Ben bir adım hatası yaptım. Adam bomboş resmen vurdu köşeye, gol oldu ya. Adam akıllı pozisyonları bile yoktu. Vallahi beraberlik benim suçum gibi şu an hissediyorum. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da rakipler belli oldu. Eşleşmeler belli oldu. Hatta maçlar oynandı. Ta ki bizim maça kadar ve bir de Kulüp Brugge Leicester maçına kadar. Onun dışındaki maçların genel tablosu bu şekilde ama Almanya'ya gideceğiz. İlk maçta Bayer Leverkusen deplasmanına çıkacağız. Avantajlı bir skoru almak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Rakibimiz zorlu. Bunu biliyoruz. Bunun farkındayız. Önlemimizi ona göre alacağız. Yani defansta hataya yer vermeyeceğiz. Yeri deyiminde. Bir tane de gol bulursak El Libertador'da biz son 8 yolunda emin adımlarla ilerleriz. Buraya kadar her şey güzel. Planlar yapıldı. Taktikler çalışıldı. Tek gerekli bir şey var. O da gol. Biliyorsunuz. Golde sıkıntımız var. Ki forvette de Suarez var. Suarez'i de geçtim. Takım yorgun. Baba yorgun misali. Uzun zamandan sonra ilk defa karda bir mücadele bizi bekliyor. Rakip Almanya'nın önemli isimlerinden Bayer Leverkusen. Stadio Avrupa'da bugün kazanmamız lazım. Ama benim milli takımdan arkadaşlarım var. Bu yüzden benim için ayrı bir önem taşıyor. Bildiğiniz gibi Ömer Toprak ve Hakan Çalhanoğlu ile Dostluğumuz güzel. Dostluğumuz güzel ama o dostluk sadece milli takımda kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde iş değişir. Sakin beyler, sakin. Basıyoruz topa. Oyunu açarak. Hocam ne yapıyor bunlar ya? Ulan resmen Bayer Leverkusen bizi parçalamaya çıkmış maça ya. Güzel top. Suarez iyiydi bak. Bak bana böyle gel babam. Bana böyle gel. Sen vur. Leno çıkarsın. Leno çıkarsın. Leno iyi kaleci. Yani zaten Suarez'in şut çekeceği zaman da kaleye Leno gibi yıldız bir isim geçer. Ya da önemli bir genç yıldız geçer. Ulan şansımıza adamın şut çekeceği tutuyor. Onda da gidiyor. 10 numara kaleci geliyor. Babam sen niye takip etmiyorsun topu sorması ayıptır. Yani orada dikkatli, güzel, harikasın oğlum, harikasın. İşte böyle ya, sakin oynayacağız. Geri pasları takımı rahatlatacak. Ben oyunu açacağım, sonra da pozisyonumuza bakacağız. Yürüyün oğlum, yürüyün. Araya bir koşu, araya koşu. Martinez gör orayı, güzelsin. Eriksen harika bir pas mı, garip bir pas mı anlamadım ama fena değildi, fena değildi. Yine de, uf ulan Ömer'e bak ya. Suarez çok güzel pozisyona girdi, şutunu da çekti. Ama Ömer'in o topa ayağını sokması bütün olayın rengini değiştirdi. Ulan milli takımda şunları yapsaydım var ya, biz Dünya Kupası'nda şampiyon olurduk be. Vallahi şampiyon olurduk ha. Anılarım depreşti. Ama yine de problem yok. Çünkü Leno baya baya iyi. Yani ilk defa uzun zamandan sonra iyi oynuyoruz ve Leno'yu geçemiyoruz bu sefer de. Gelmesin gelmesin, indir oğlum şunu, indir şunu. Güzel güzel güzel, harikasınız beyler, harikasınız beyler. Sıkıntı yok, problem yok. Ben ne beyler abi, kapattım o köşeyi abi. Öyle yok, öyle pozisyona girmek etmek yok da Vidal sen canın sıkılıyor, sakatlanıyorsun oğlum. Bu ikinci gösteriş ya Vidal'in. Enteresan bir şekilde Vidal'in harbiden canı sıkıldıkça herif sakatlanmaya başladı ya. Yalnız Oxford'da bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Herif gene 3 ay sakatlandı. Açarak Messi, açarak Messi. Hadi aslanım, güzel. Araya sal, süpersin. Suarez bitir şu işi, bitir şu işi. Suarez, Suarez, Suarez. Lan. Hay şansımızın içine edeyim ama ya. Ne Leno'ymuş be birader be. Ne Leno'ymuş be birader ya. Lan adamın panter olacağı tuttu ya. Yerime göz mü diktin ne yaptım bilmiyorum ama Martinez gene olmadı. Vur lan şuna. Vur şuna, gol. Gol. İşte bu lan, Ömer attı. Ömer attı. Suarez atmadı, Ömer attı. Topu engelleyeceğim diye bu sefer gitti kendi kalesine attı. Bıraksaydı Leno çıkartıyordu. Yani benim gördüğüm kadarıyla Leno harbiden o topu da çıkartmayı başarıyordu. Yine de problem yok. Suarez vurdu. Ömer'e çarptı, gol de girdi. Leverkusen'i sonunda atmayı başardık. Ulan 34 dakikadır pozisyona giriyoruz.
Bir Leno ile Ömer'i geçmek bu kadar zor mu ya? Kontra geliyor, kontra geliyor. Beyler dönün dönün, çabuk dönün oğlum. Ortaya dikkat demeye kalmadı. Adam benimle karşı karşıya kaldı. Karşı karşıya kaldı ama onlarda Leno varsa Barça'da da Anıl var. O kadar boş değiliz. Hatalı gol yemiş olsam da bir önceki maç o kadar boş değiliz. De Messi'cim yani bir ben de demedim diye topu ayağımdan alıyorsun.
Lionel Messi.
Pardon, elimden alıyorsun. Daha en azından alışı boşa almadı çünkü takımı kontraya götürdü. Güzel de paslaştınız. Yürü lan Rakitic. Rakitic. Hadi beyler bir ortaya. Ortaya sok kafanı. Suarez. Yine Leno, yine Leno arkadaş.
Change.
Hadi lan Messi, güzel kontrol, güzel de döndün, güzel pas. Beyler içeri, içeri, geçin içeri. Ambrose. Sen ne ara geldin bizim takıma? O nasıl şut lan?
And that's dealt with easily by Leno.
Vallahi çok enteresan bir şut oldu ama hata geldi Leno'dan. Hata geldi Leno'dan. Bayer Leverkusen şu an şokta. Güzel orta değil. Nereye attın oğlum?
Cross far too
Kalecinin resmen kucağına top attın lan. 10 dakika kaldı oğlum.
off that time.
10 dakika kaldı. Hadi beyler, avantajlı skoru alacağız da Ömer'i tutun bari be. Vallahi Ömer'i tutun bari be. Yani tamam, diğer oyuncular kaçıyor gidiyor. Eyvallah da sağ kanat boş, sol kanat boş. Beyler ne yapıyoruz ya? Dağıldık, dağıldık. Toz şeker gibi dağıldık. Sekmesin, güzel.
It is.
Güzel. Yani geri pas da olur. Problem yok. Ama yani son dakikalara doğru Ömer Toprak'ın öyle bir çıkıp dribling atması bizim defansın uyuduğu anlamına geliyor. Uyumamamız lazım. Tehlikeli dakikalara yaklaştık ya. Gitme, gitme, ona gitme oğlum, ona gitme. Adam sarkıttı arkana. Neyse sıkıntı yok. Bende lan bende. Karışma abi, karışma. Bende diyorsan bırak git. Ya durduk yere pozisyon veriyoruz ya. Vallahi durduk yere pozisyon veriyoruz. Al işte. Topu dikiyorum, top geri dönüyor bizim kaleye doğru. Hocam bitir şu maçı, gidelim evimize. Vallahi bitir şu maçı. Maç sıkıntılı olmaya başladı. Son 10 dakika başımıza bela almazsak, ki almak da istemiyoruz işin aslı. Çünkü avantajlı bir skor çok önemli. Bırak Messi Allah'ım. Ayağını soksam Messi'ye gidecek o top be. Vallahi geliyorlar. Gümbür gümbür geliyor herifler. Nereye kadar dayanacağız? Ne yapacağız? Ne edeceğiz hiç bilmiyorum ama süper şuttu be Volun. Bu iş burada biter. Bu iş burada biter. Stadio Avrupa'da bugün kazanan biziz. Avantajı alan biziz. Ve bu yüzden dengem gelişti. Ya çok dengeli bir oyun sergiledim ve bu yüzden dengem gelişti. 1-0 kazanmayı başardık. Leno'yu geçtik. Avantajı aldık. Ligde puan farkı gördüğünüz gibi 11 puan. Kapanmayacak bir fark değil. Yeter ki biz kendimize güvenelim, iyi oynayalım ve gol bulalım. Gerisi kendiliğinden adım adım gelmeye başlar ve bu puan farkını düşürüp belki seviyeyi altımıza alıp evine göndeririz. Şampiyon biz oluruz. Ama kendimize inanmamız çok önemli. Artık bunu zamanla göreceğiz. İlerleyen haftalarda göreceğiz.
Ama benim biraz boğazım ağrıyor, o yüzden devam edemeyeceğim. Bugünlük 3 maçta idare edelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.